Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün yine Fuatavni üzerinde konuşacağım. Fuatavni ile alakalı bir program yapmıştım. Hükümet cemaat kavgası ile alakalı Mart'tan beri program yapıyorum. Hükümet cemaat kavgası, hükümet cemaat kavgası seçimden sonra ilahir Mart'tan beri yapıyorum program. Bu Fuat Avni'nin kimliği üzerine düşünürdüm. Bugün dedim ki ya bir şeye bir bakayım internette. Şimdi insanlar bir şeye isim koyarken o mantıksız olmaz. Yani bir şekilde bazen bilinçli bazen bilinç dışı o isimle müsemma arasında, isim konulan şey arasında bir bağlantı olur. E, hatta bu Fuatavni kim olabilir, kim olamaz adlı videoda demiştim ki ya bu Fuatavni bir şeyi illaki temsil ediyor olmalı. Yani ne olabilir? Şimdi manadan gitmeye çalıştım. Fuat kalp demek, kalp, gönül. Avni, avn yardım demek. Avni yani kalpten yardım eden gibi mi acaba bir mana var diye düşünüyordum. Ee, sonra dedim hani bu harfler harfler bir manaya gelebilir mi? Fransa, F, U, işte United Kingdom, A, şimdi ne olacak? Hani Almanya desen Almanyalar kendilerine, Almanlar e, Almanya demiyor, Germany diyor. T ne olacak? E, bu gene program ben gece yapıyorum şu anda, işte sabah namazı yakın. E, bugün bir dedim ki ya şu MİT başkanlarına bir bakayım. Hani hep böyle harici istihbarat diye düşünüyorum ya, bu MİT olmasın. Şimdi MİT'in ilk başkanını ben Fuat Doğu olarak biliyorum. Dedim ki bir bakayım hele, yani bu Avni adında bir MİT başkanı var mı? Yani son başkan Hakan Fidan, bu Nazlı Ilıcak'ın bazı yazılarında Hakan Fidan işte bir kod adı bir şey söylüyor. Onu bir hatırlamaya çalıştım. Sonra dedim ki bir bakayım hele internete kimmiş MİT'in başkanları. MİT'in ilk başkanı Avni Kantan imiş. Avni, ikinci başkanı ise Mehmet Fuat Doğu. Yani Fuat. Yani MİT'i e, bu ismi kim koydu ise bir ya e, bilinç dışı olarak ama e, işte MİT'in ilk iki başkanının adını koydu. Fuat Avni diye. Yani çok da belki belli olmasın diye Avni Fuat yapmıştır. Fuatavni değil de iki e, ya da bu ismi koyan MİT'i suçlamak istiyor. Yani iş MİT'e yönlensin istiyor. Yani harici bir istihbarat birimi. Ama harici bir istihbarat birimi bu Fuat Avni'nin adını hani MİT'i zan altında bırakmak için koymuş olsa o zaman da diyorum ki E, bu harici istihbarat bunu birilerine fısıldardı. Yani bir gazeteciye, şuna buna. Hani bu kadar aydır e, hiç kimsenin, yani ben gazetelere de bakıyorum, hani belki atlamış olabilirim ama e, bu Fuat Avni'yi MİT ile ilgilendirdiğini görmedim ben. E, bu şekilde bakınca yani tahminim e, böyle harici istihbarattan biraz daha şüphem azalıyor. Bu Fuat Avni MİT olabilir diye düşünüyorum. Şimdi niye MİT olabilir? E, bu hükümet cemaat kavgasının başından beri Nazlı Ilıcak MİT'i suçluyor. Diyor ki bunlar e, şöyle yaptılar. E, işte bir böcek koydular diyor. Sonra böceği buldular diyor. Hükümeti işte emniyete güveni kırmak için, e, Tayyip Erdoğan'ı güvensiz hissettirmek için umumiyetle şey oraya gidiyor yani Nazlı Ilıcak'ın şüphesi. Şimdi böyle bakınca diyorum acaba e, bu işleri planlayan da mı MİT? E, ama işte bir taraftan da yani bu kadar da ilk iki başkanın adını koyması da çok, yani oradan da biraz diyorum ki harici bir istihbarat MİT'in üstüne mi atıyor? Ama bu Fuat Avni isminin böyle bir özelliği var. Birinci başkanı MİT'in altmış beş altmış altı yılları arasında Avni Kantan'ıymış. İkinci başkan altmış altı yetmiş bir arasında Fuat Doğu, Mehmet Fuat Doğu. Yani Fuat ve Avni bu şekilde MİT'in ilk iki başkanı. Şimdi buradan Fuat Avni ne yapıyor? Ben aslında bugün böyle birkaç önemli şey söyleyeceğim. Ee, bir tanesi Fuat Avni'nin böyle cemaat olması ihtimali sıfır. Böyle bir ihtimal yok. E, bu cemaatin e, biraz böyle fazlaca benimsediği de görünüyor. Şimdi Zaman Gazetesi'ne bakıyorsun, Bugün Gazetesi'ne bakıyorsun. Hatta bir kitap bile yazmışlar. E, Firavun Sarayı'ndaki, ne diyor, Musa demiyor, bir şey diyor işte. Firavun Sarayı'ndaki mümin mi böyle bir şey söylüyor. Şimdi bu Fuat Avni'nin ben hiç Firavun Sarayı'ndaki bir mümin olduğuna hiç baştan beri inanmadım. Hatta ilk dönemlerde Bülent Arınç olduğunu çokça iddia ediyorlardı. Yani öyle bir zanda bulunuyor insanlar. Diyorlardı ki Bülent Arınç olmalı. Çünkü çok yakınında her şeyi çok fazla biliyor. Hatta böyle akıl dışına çıkıp Emine Erdoğan olabilir bile diyen oldu. Ee, şimdi ben de o zaman demiştim ki hani akıl dışı çok yapacaksanız bari Tayyip Erdoğan'ın kendi deyin.
E, hani böyle iki kişiliği vardır. Bir, hani Tayyip Erdoğan Müslüman adam ya, bir taraftan da böyle vicdanın bir tarafı rahatsız oluyordur cemaati üstüne çok fazla gittiği için. Böyle ikinci kişiliğine geçiyordur. Hani böyle filmler vardır, o şekilde hakikaten gerçeği var yani o film. O gerçekten o şekil vakalar olmuş. E şimdi diyordum ki hani böyle vicdanlı Tayyip Erdoğan gecenin bir vaktinde kendine geliyor, işte o kişiliğe geçiyor. Sonra öbürü de hiç hatırlamıyor. O neler planladığını anlatıyor. Bari öyle deyin. E, şimdi geçen biri dedi ki yahu dedi bu Tayyip Erdoğan kendi olup da e, cemaati yani suçlu göstermek için yapıyor olmasın gibi bir şey söyledi. Yani ben söyleyeyim, bu Tayyip Erdoğan değildir. Çünkü Tayyip Erdoğan operasyon yiyor, operasyon yapmıyor. Şu dönemde cemaat operasyon yedi. Tayyip Erdoğan operasyon yedi. Ben operasyon yiyenleri söyleyeyim. Fethullah Gülen Hoca Efendi operasyon yedi. Hasan Karakaya operasyon yedi. Biz operasyon yendi. Yani böyle psikolojik bir kısım manevralar yapılıp onlar tuzağa düşürülüp bir şeyler yaptırıldı. Ee, bunlar operasyon yiyorlar zaten. Şimdi operasyonu kim yapıyor? Bu operasyonun daha bir yönü de var. Şimdi MİT Fuat Avni olsa ya ben ona da ihtimal şu şekilde biraz veremiyorum. Çünkü bu e, C I A'dır, Mossad'dır, şudur budur. Hani MİT öyle bir operasyon yapacak olsa onu ortaya çıkarırlar. Yani o kadar da şey değil. E, bu illaki harici istihbarat olmalı. Şimdi son dönemde neler yapılıyor? Bir de şöyle düşününüz. Yani birkaç, yani nereden işte üfürüyor muyum diye. Şimdi bir mesela bu K C K'lı e, hani mesele çıktı ya ilk. Dendi ki MİT içinde bazılarını savcı sorguya aldı. Şimdi e, bazı şahıslar K C K içine girmiş MİT'te. Sonra bunlar yükselmişler, belli seviyeye gelmişler. Bunlar birçok K C K olayında e, onlar yani iş görmüşler. Onlar işte bir bombalama şu bu olaylarında. Şimdi bu şekilde şikayet geliyor o savcıya. Mahir Kaynak diyor ki şimdi MİT'li biri diyor K C K'ya girdi. Yani P K K'nın içine girdi, K C K'nın içine girdi. Artık hani P K K, K C K onun bir şeyi kalmadı. Yani böyle resmi ve yasallaştı da artık. Yani hükümet görüşüyor işte Abdullah Öcalan'ın şeyini bile gözetiyorlar yani itibarı zedeleniyor falan gibi. E, bu K C K içine girdi. Mahir Kaynak diyor ki şimdi e, yani adam diyemez ki hadi operasyona gidiyoruz işte bir araba bombalayacağız, bir eylem yapacağız. Yani eyleme gidiyoruz. Şimdi ya ben MİT'liyim ben gelemeyeceğim diyemez diyor. O da gider mecburen onların içinde. Hatta e, bu K C K'lılar daha Hani MİT'li K C K'nın içine girdiyse böyle daha aktif görünmesi lazım ki bir seviyelere, bir yerlere gelebilsin. Bu K C K içinde bir makama gelebilsin diye. Dolayısıyla Mahir Kaynak diyor ki yani MİT'li bir şahıs girdiyse diyor K C K içinde eylem yapar kardeşim diyor. Bir de ben kendi dönemimi biliyorum. Ben bin dokuz yüz seksenden önce yetmiş altıda üniversiteye girdim ben. O dönemi hatırlıyorum. Mesela o dönemde biz bile o zamanki aklımızda e, mesela bir yurtta kalıyordum ben Erzurum'da. Birinci yurttayım. Yani o dönemde o yurtta olan belki bir bin kişi vardır, hatırlarlar. E, o zaman Akıncı ülkücü deniyordu ya da selametçi ülkücü, Türkeşçi deniyordu. Şimdi birinci kat yurdun selametçi, iki, üç, dört ülkücü. Biz de mücadeleciyiz. Bu Aykut Edibali'ye bağlı yeniden milli mücadeleci bir grubuz. Ee, biz ülkücülerin katında kalıyoruz. Böyle odalarımız var. Her yurtta bir tane, iki tane odamız var. Biz de hani milliyetçi, biz şöyle bir yapıydık. İşte ülkücüler kadar milliyetçi, selametçiler kadar İslamcıyız biz. Hani böyle bir fitneci, kötü niyetli olan olmazsa normalde ülkücülere de uyarız biz. Yani milliyetçiydik de, e, İslamcıyız da. Yani selametçilere de yakınız. Bir de bu mücadeleciler o zaman biraz çokça okurdu. Bazen bizim cemaatten biri ayrılırdı, yani bizim gruptan. Ülkücülere gidince bir şey başkanı oluyordu hemen. Bir kültür şeyi iyiydi. E şimdi bile epey etkili insan vardır o zamanın mücadelecilerinden. İşte Cemil Çiçek, Ahmet Taşgetiren, Melih Gökçek, Hüseyin Gülerce, hani o çokça bahsediyor. E, böyle epey bir şey vardır yani o zamanın mücadelecilerinden bir önemli makama gelmiş. Taha Akyol mesela mücadelecidir. Şimdi o dönemde biz bir şey görüyorduk. Bir gün ülkücülerle selametçiler arasında bir kavga çıktı. İki tane solcu. Ülkücüler kovalıyormuş. Bunlar gelmişler selametçilerin katına. Demişler ki biz size sığındık. Bizi koruyun. Ee, sonra onlar da demiş ki bunlar bize sığındı, bunu korumamız gerekir. Şimdi ülkücüler diyor ki onlar diyor dinsiz imansız herifler, komünist diyor, verin işte dövelim filan. Bunlar da diyor ki ya bize sığındı bunlar, şimdi bırakın adamlar yani koruyalım. Çünkü bize sığındılar, korumamız gerekir. E bırakın yani şimdi gitsinler, her gün okula geliyor bunlar, gene döveceksiniz gene dövün yani. Şimdi burada şey çıkarmaya ne gerek var yani, bize sığındılar, bizim itibarımızı zedelemeyin.
Bu arada birileri de Erzurum dindar şehirdir. Şehirde demiş ki ülkücüler haşa işte Kur'an-ı Kerim'i yırttılar filan gibi bir şeyler uydurmuş birileri. Şehir halkını da yürütmüşler yurda, yurt şehrin dışında. Biz de ülkücülerin katındayız. E, ikinci kattaydık biz. Şimdi en dıştan halk muhasara etmiş. Bir iç halkada ülkücüler var, yurdu dıştan muhasara etmişler. Birinci katta selametçiler var, iki, üç, dörtte de ülkücüler var. Şimdi iki, üç, dörtteki ülkücüler birinci kattan geçip aşağı inemiyorlar. Ee, birinci kattakiler dışarı çıkamıyor, ülkücüler var. Onların da dıştan halk muhasara etmiş. Şimdi biz de o zaman hani hariçteyiz ya, bakıyoruz böyle. Ben de acıktım. Şimdi iş şey cinslik tuttu ya. Ben de kalktım. Şimdi mücadeleciyiz biliyor da millet bizi. Kalktım ben aşağı iniyorum. Ülkücüler dedi ki selametçiler bir şey yapar ya dedi. Gitme dedi. Ya acıktım dedim ben. Gittim, selametçiler baktı, onlar da biliyor. Ben mücadeleciyim, ülkücü değilim. Neyse indik şeye, alt kata gittim kantine, gene orada ülkücüler var. İşte kantinde bir, bir şey yedim ben, geri çıkıyorum. Şimdi bu arada bir şey dikkatimi çekti. Bu şeyler, e, şimdi iki tarafta Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, iki tarafta İslamcı. Bir taraf. O zaman ülkücülerin şeyleri de e, Müslüman yani. İşte kanımız aksa da zafer İslam'ın, Allahu Ekber. Yani zaten e, şey böyle B B P ruhu gibi şimdi. E, yani gençlik öyle Muhsin Yazıcıoğlu yapısı. Yani bir farkı yok, birazcık milliyetçilikleri var. Yoksa fazla bir farkı yok selametçilerde. Şimdi bir taraf bağırıyor Allahu Ekber, Allahu Ekber, bir taraf La ilahe illallah, La ilahe illallah. Hatta yani herhalde şimdi hala ülkücülerde büyük çoğunluk şeycidir tahminim. Yani İslamcı ülkücüdür. Biraz böyle ulusalcı bir ara bir yüzde yirmi otuzlara kadar çıkmıştı gibi söyleniyordu. Ama hala şeydir yani ağırlık tahminim çok böyle yakında bir teşkilatın ülkücü birileriyle bir şeyim olmadı. Ama e, işte eski ülkücüler yani İslamcı ülkücüdür. Yani milliyetçidir ama İslamcıdır da. Şimdi neyse çıktım ben yukarı, bir şey gördüm. İki taraftan da böyle kavga çıkartan belli tipler var. Olay büyütmek isteyen birileri de diyor ki ya bunlar da Müslüman diyor. Yani böyle bir rekabet var ama bir kavga etmek istemiyor mesela. Ülkücülerden birileri var, selametçilerden birileri var. Bir de herkes birbirini tanıyor zaten. Ama böyle kavga çıkartmaya çalışan şahıslar belliydi. O zaman işte bizimkiler de mücadeleci ya, biraz daha uyanık kız da yani. Sonra diyoruz ki bak işte şunlar şey, Ajan provokatör, olay provoke ediyor diyor idik. E, ama o şahısları hep olaylarda hep böyle ön planda görüyorduk onları. Biz biraz dıştan da baktığımız için umumiyetle vuku'a çıkartan böyle belli birkaç kişi oluyordu ve provoke ediyordu o şahıslar. Şimdi e, bir insan yani bir şeyin içine girdiği zaman grubun içine e, işte istihbarattan şuradan buradan daha böyle mühim mevkiye gelmesi için bir kısım e, olaylar yapması gerekir. Gene hani böyle istihbarat filmleri falan seyrediyoruz. Ne oluyor? Hani birisi gitti bir yapının içine girdi ya da işte karşı istihbarata böyle bir kısım bilgi verir. O bilgilerle güven sağlar. Ha denir ki ya bu kuvvetli sağlam bilgi kaynağı. Ha sonra bir zaman sonra o aldatıcı bilgiyi, zehirli bilgiyi, yanıltıcı bilgiyi daha sonra verir. Önce bir aldatıcı olarak bir doğru bilgiler verir bir miktar. Hatta mesela Churchill deniyor ki İngiltere e,